Aşk güllük gülistanlık olsa ne olurdu? Aşk değerini yitirir ve hayatın anlamını aşkta bulan milyonlarca insan boşluğa sürüklenirdi. Aşk uğruna destanlar yazan, savaşlar başlatan, zincirleri kıran o cesur yürekler sessizliğe gömülürdü. Hayal gücümüzü ateşleyen sanatçılar, şairler, yazarlar aşkın olmadığı bir dünyada kaybolurdu. Peki böyle bir hayat ne kadar anlamlı olurdu? Aslına bakarsanız bazen ne kadar üzülsek ve hayal kırıklığına uğrasak da aşkı kıymetli ve yaşamaya değer kılan, o tarifsiz heyecanı veren öngörülemezliği, bilinmezliği ve belirsizliğidir. Ne zaman, nerede, kime yöneleceğinin ve ne hissettireceğinin kestirilememesidir. Bu belirsizlik aşkın ruhumuza kattığı derin anlamın kaynağıdır. Bunu ortadan kaldırırsanız heyecan da tutku da ortadan kaybolur. Belki partnerinizle mükemmel bir uyum yakalarsınız ama monoton bir ilişki elde edersiniz. Tadı tuzu kalmaz, romantizm ölür. Yaşadığınız şey arkadaşlığa döner. Çok iyi anlaşan, birbirini hep memnun eden iki iyi dost olursunuz. İşte bu yüzden aşk bazen canımızı yaksa da, bazen içimizde fırtınalar koparsa da onu olduğu gibi kabul etmeliyiz. Geldiğinde hoş karşılamalıyız, gittiğinde bıraktığı ize razı olmalıyız. Lakin bu da aşkın bize bir armağanıdır. Çünkü her defasında bize yeniden yaşadığımızı hissettirir.